Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fenerbahçe kartı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar açacağım. Başlayacağım. Evet arkadaşlar, kesin çok çok meraklıyım. Oo. 1, 2, 3, 4, 5. O. Ne? Tamam, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey çıktı, hiç anlamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunları aldım. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Çok almıştım. Onları göstermeyeceğim size maalesef. Bu video şey içindi, Fenerbahçeliler içindi. Böyle parlıyor, çok güzel. Telefonda parlıyor. Siz görmüyorsanız görmeyin de. Paket de güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, Fenerbahçeliler abone olsun. Ben aslında Fenerbahçeli değilim. Beşiktaşlıydım. Öylesine Beşiktaşlılar, ay Fenerbahçeli.